Dur kafaya mı? Selamünaleyküm dostlar. Ne getirdim? Ford Ranger 3.0 arkadaşlar. 4x4 arkadaşlar. Otomatik vites. Kilometresi 290 binde. Lastikleri falan yeni. Şöyle hızlıca bir arabayı bir gösterelim. Arabanın motor, yürür, şanzımanda hiçbir şey yok. Şu çamuru alır mısın kardeşim? Daha yeni geldi bu araba. Siyahları boyandı. Ekstra olarak halatı var. Kafasında bir tane şeyi var. Muayeneden falan hepsi işli. Offroadçu kardeşlerim. Yani şu basamak şöyle göstereyim size. Şöyle. Anlık 120 kiloyum. Hiçbir sorun yok arkadaşlar. Onun dışında şöyle bir içini de bir gösterir misin? Vallahi arabayı çok beğendim. Offroadçu kardeşlerim. İlk defa deniyorum. Yüzümü kara çıkarmayın. Bu araba emsallerinin tam 120 bin lira altında. Tek şey var. Şuradaki mekanizma bozulmuş arkadaşlar. Şöyle en düşüğü 649 lira arkadaşlar. 4x4 3.0 otomatik. 2011 model Ranger. Emsallerinin tam 100 bin lira altına arkadaşlar. Çoğunda bu body kit falan yok. Bizimkinde var. Body kitli olarak baktım mı 750. Bizde 650 de değil. 579 lira, rakam üstüne rakam, alıcısına hayırlı olsun. Offroadçu kardeşlerimi bekliyorum. Offroad piyasasına da girmiş bulunmaktayız. Uzun uzun anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Yer İstanbul Ataşehir Ferhatpaşa. Hepinizi bekliyorum.